Öldürdüm ama olsun. Lan oğlum lan oğlum aç köpeklik ettim orada, etmeyecektim işte. <clears throat> İt köpek Warwick. Bir peşinde koşan, kan kokusu aldı mı durmayan, kule altı bile dalan, saf daştaştan oluşan bir Warwick izleteceğim. İnşallah. İnşallah. Amacımız o. Abla ne yapıyorsun ya bu saat? Saat gecenin 11 9.30 ya. Aha. Burada da bir kill var. Anında hissederim. Anında kokusunu alırım. Anında kokusunu alırım. Gideceğim gideceğim de şu Trundle'la bir karşılaşıp Trundle'ı bir dövsem. Nefis olmaz mı? Oy. Oy. Gel lan buraya, Trundle'la karşılaşsam dedim. Neredesiniz? Harita takibi yapabilirim Allah'tan. Ulan. Kötü vakitte geldim herhalde. <laughs> Yok yok estağfurullah. Hadi. Hayır ölmeyeyim ölmeyeyim. Yok yok. Ha kuleye öldüm. Müthiş öldüm, müthiş müthiş. Dediğim gibi kan kokusuna göre gidiyorsunuz. Kan kokusuna göre. Yoksa farm kesin, orman dönün bir şeyler yapın. 26 21 1 kill var, 10 kill yok. Hı. Chat biraz boş akıyor. Chat'i biraz küçültmek lazım ama işte. Yapacak bir şey yok. Belki önemli bir bilgi verirler falan diye. Baba, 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 baba. W fullleyin arkadaşlar bir de. Adamın canına kadarsa o kadar deli gibi saldırı hızınız artıyor. Olaf'ın canına kadarsa saldırı hızı artması gibi bir şey. 5. Bizim orman beceriksiz. Evet. Şimdi ben gelin bir ormanınızı bir ağlatayım. Nasıl fikir? Ha, sen de burada durursan ağlatamam da. Haydi. Ha, ben izin vermedim ki ona. Kardeş yardım istiyorsun da. Hani gitme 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 gitme. Gitme gitme gitme. Gitme gitme gitme. Aşağıya bir çökmeye çalışalım. Aşağıya bir çökmeye çalışalım. Geldim lan geldim lan.
Tamam tamam tamam, öldü öldü öldü. Öldü öldü. Süper süper süper. Aha. Aha 2'de 2. Gel ejder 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 ejderha. Ejderha ejderha. Köpek var bir, köpek var bir. Hadi koç. Tam 2'de 2 attı. Velkoz işi biliyor. Tamam, siz onu alın. Yani şu alırız ya ejderi. Bakın can doldurmaya başladım. Bak can ne kadar azaldıysa saldırı hızım artıyor. 2-0 saldırı hızı var şu an. Oh. Beygir maşallah. Beygir beygir. Beygir beygir beygir. Kırmızıyı alalım. Ormanımızı dönelim. O ara mavi falan gelir zaten. Oradan devam ederiz. Tamam. Tamam tamam. Ejder aldık. Bu ne veriyordu? Saldırı hızı, yetenek hızı. Süper. Temizler temizlesin bırak. Olmaz. Devam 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 devam. Ultimiz gelir de bir şeyleri böyle bir garanti görseydik var ya efsane olurdu. Ben biraz böyle artistik yapıyorum. Ben gelirim sana şimdi, beklesin. Adam 8 level. Beni girittirdin adam 8 level. R yok. Peki koçum.
Haydi be abi, sana güveniyorum.
Vallahi ben de kendime güveniyorum. Ama işte onun alanı var.
Ben de güzel.
Heh.
Hadi hadi.
Hop. İşte budur. İşte budur abi. Temiz, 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 temiz.
Çalırsa çalarsa.
İyi oyunlar kurt adam. Teşekkür ederim. Hoş geldin Barancım. VV. Ulu gel bota. Oo. Geliyorum ulan. 320. Abi tertemiz. Ne dedim size? Hem dedim para çalarım diye. Dur canımız olsun. Dur dur dur. Ulu gel bota. Geliyoruz lan geliyoruz. Korku tellalıyız oğlum. Barancım nasılsın?
Ama güzel çaldı adam.
Nasıl gidiyor? Şu an derecelideyim. Haberin olsun. İzle belki bir şeyler öğrenirsin. Kral.
Hı hı.
Aa, koşuyoruz kan kokusuna, kan kokusuna, kan kokusuna. Şimdi baba. Var ebesinin nikahında şuradaki şeyi keselim biz. Aha geldim baba. Geldim baba. Böyle daştaşa böyle. Böyle kurt adam.
<laughs> Selamun aleyküm. Çakal. Hayırdır? Hayırdır koçum?
Bildirim geldi Emin abi yayında.
Oo, görmemişler. Tamam süper. Emin abinin yayınına ben de gideceğim de. Neyse de alalım. Çiğ. Dediğim gibi arkadaşlar kill varsa gidiyorsunuz. Yoksa uğraşmayın. Boş ver. Hız alın abi. Çok ne işleri var. Ya abi yapacak bir şey yok. Alalım. Oo sadaka. Tabii ki de. Hemen hemen sadaka. Hemen baş. Dellen. Dellen oğlum. Dellen oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Ah. Au. Geliyorum abi. Geliyorum abi. Aha. Aha. Ezil. Aha. Hayır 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 hayır. Yemeyeyim lan ben yemeyeyim lan. Ayıp ayıp. Yani ağzına vurayım senin. İtemimiz yok daha bizim. 11 levelsin sen ya. 9 level bebeğiyle. Asist al lan, asist al. Lan şurada oğlum, şurada lan. E alsın yani, ne olacak yani. Sup da kill almasın mı? E sup kill alamasın nasıl item kasacak abi? Ne yapsın yani? Sup insan değil mi? Lan. Lan geliyorum geliyorum lan geliyorum lan geliyorum. Oo. Gel lan buraya. Uşak. Ben de artistik yapıyordum. Çekiç kule yapıyordum. Hayırdır oğlum? Ulan be. Asist Ezil asist ama ha, asist. Ezil karşı takımdamış çünkü. Aha hemen şunu da alalım abi. Abi köpek gibi oynuyoruz ya. Hadi vurma sup. Vurma sup ne lan? Vurma sup sup değildir. Brand sup değildir. Vel'Koz sup değildir. Xerath sup değildir. Lux sup değildir. Bunları alan psikopattır. Psikolojisi bozuktur. Yapmayın öyle suplar. Sup dediğin, sup dediğin, sup dediğin. Tamam mı? Leona'dır. Anladın mı? Braum'dur. Karma'dır. Bak. Vuran sup karmadır. Ne bileyim. Ben şunu alayım hele. Size sonra geleceğim. Dur ben bir keseyim hele. Ay. Öldürdüm ama olsun. Lan oğlum lan oğlum aç köpeklik ettim orada, etmeyecektim işte. Burası tanıdık geliyor. Burası kardeş zam değil yalnız. Aha. Gel lan buraya. Hayır. Hayır. Bırak da şunu tek başıma keseyim.
Hı, abarttım. Neyi abarttım? Aha aha. Free kill, free kill, free kill. Hop, gel buraya, gel buraya. <laughs> Ezreal'i gördünüz değil mi? Şuradan şuraya beni getirdi. Psikopat Ezreal bilmiyorsan ki. Ama oyun çok uzadı abi, çok uzadı, çok uzadı. Harbi FF niye vermiyorsunuz? Takım bayağı iyiydi yani. Ulan, ulan var ya, ulan var ya. Orada ultimi bozacak adamlar var. O yüzden girmiyorum. Yoksa senin içinden geçerim de. Sen base'ine git bakayım base'ine. Sen base'ine git. Sen buraya gelip bana ulti atacağım birazdan. Bırak lan peşimi. Sen ultisi de kovalıyor. Aynen. Sen ultisini de kovalar. Yani Zed'i de kovalıyor. Gölge attığımı falan filan. Oy, oy. Oy. Allah be. Neyse. Orada şunu şuraya alacağım artık. Olmuyor yoksa böyle. Böyle psikolojim bozuluyor. Ya ağzına vurayım senin. Hayır. Adamlara saldıracaktın. Abi akıllı main'im ama daha ilk sefer es aldım. Yok öyle main olmuyor dostum. Adamla salacaktın aynen. Öyle main olmuyor ha. İlk sefer oynayıp es almakla main olmuyor dostum. Gel lan buraya. Aha. Abi şunun cana bak ya. Aynen.
Tamam tamam dostum. Takımın iki inhibitörü havaya uçurdu. Üçüncüyü de alırsak. Ya oğlum. İtleştirme bizi, itleştirme bizi. Yorma bizi. Hadi. Yorma bizi abi, yorma bizi hadi. Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bitir abi, bitir abi, bitir. Bitir abi, bitir abi. Lan lan ulan mor da çekme lan beni. Abi gene ağzına sıçayım senin. Q'ya ben basıyorum ama benim Q gitmiyor herhalde ya. Bu kostümde bir bokluk var. Ah. Kolaydı kolay. Güzeldi güzel. Güzeldi temizdi.